Renkler kaybolacak.
Renkler kaybolacak diyor.
Kaybolacak, evet.
Neden acaba? Tala.
Renkler, renksiz bir dünya olacak.
Oo.
Renk.
Renkler küsünce bütün renkler gidecek.
Bütün renkler gidecek.
Renkler küsünce solmaya başlayacak.
Renk.
Renkler insanlar renkleri birbirine karıştırdığı için bazen küsüp gidecekler.
Hmm.
Renk renk olacak.
Her yer renk renk olacak.
Hani de yanmıyor.
Her yer renk renk. Yağmur, güneş açınca gökkuşağı olmayacak.
Olmayacak.
Oo.
Güzel.
Adlı masalı. Dünya bir felakete sürüklenmeye başlamıştı. Savaşlarda milyonlarca insan hayatını kaybetmiş, kölelik yayılmış, açlık, haksızlık ve hastalıklar artmıştı. Daha da kötüsü, insan insanı sevmez olmuştu. Ama insanlar sanki hiçbir şey olmamış gibi yaşamaya devam ediyordu. Gökyüzü, denizler, mavi olan her şey artık renksizdi. Bir sonraki günden herkes korkar oldu. Haklı çocuklar.
Gökyüzü.
Gökyüzü yok olmuş. Berra.
Denizler.
Denizler yok olmuş. Ömer.
Benim yeşilde yosunlar yok oldu.
O yok olmuş. Nerede olabilir?
Yani alt kıta var ya, alt kıtasında.
Hiç konuşmayanlara bu defa. Dur. Ha, Tuğba hiç konuşmadı. Ormanda olabilirler. Zeynep. Ormanda o da söyleyecekmiş. Buğra.
Beşi başka ülkeler.
Başka ülkelere gitmiş olabilirler. Ama dünyadaki bütün her şeye küsmüşler. Ona göre düşünün. Yaz.
Adalara.
Adalara gitmiş olabilirler. Elif.
Ağaçların arkasında.
Ağaçların arkasında. Melis.
Mağaralarda.
Mağaralarda saklanmış olabilirler. Nehir.
Güneşe.
Güneşe çıkmışlardır.
Kıtalara.
Kıtalara. Hümeyra.
Kalelere.
Kalelere. Peki Zeynep.
Hayvanat bahçesine.
Ne?
Tünellerde.
Tünellerde.
Tamam, devam edelim. Mavi renk var. Küçük bir renk perisi çıktı ve sonunda buldunuz beni diye bağırdı. Peri kutunun içinden önce bir kuş çıkarttı ve gökyüzüne saldı. Bilge ile baykuş kuş.
Bak şimdi o kalkıyor, oturuyor. Nasıl hareket edebiliyor?
Beren söylesin.
O rengi bulamasınlar diye. İnsanlar hatalarını anlasınlar diye.
Hangi atasını?
Tamam işte hatası ne?
Aferin.
Diyoruz şimdi kuşun ayağına ip bağlıyoruz.
Zeynep.
Kuş ne yapamıyor bağlayınca?
Uçamıyor.
Onun neyini engellemiş oluyoruz biz?
Uçmasını.
Evet, özgürlüğünü değil mi?
İşte o